Ünlü sunucudan yardım isteyen Akbulut karısıyla canlı yayında telefonda konuştu. Evet on beş yaşındaki Şahin'e kaçtım, diyen Gülizar, ben burada sığınmacı olarak kalıyorum. Evlendim evleneli şiddet görüyorum, dedi. Tüm bu yaşananların karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Esra Erol, kaçtığınız kişi bir ergen. Farkında mısınız? Ergenliğe girmiş biri, dedi. Gülizar ise, evdeki kocamdan iyi kendisi. Kendisiyle internetten, TikTok'tan tanıştık, diyerek kocasına adeta sinir krizi geçirtti. Geçtiğimiz günlerde de Şahin'in babası, benim çocuğum on beş yaşında. Gülizar oğlumu kaçırdı. Gülizar'ı asla istemiyorum, diyerek Gülizar'ı istemediğini dile getirmişti. Bu açıklamaların ardından Gülizar da çok pişmanım, herkesten özür diliyorum. Beynimi yıkadılar. Başta da babamdan özür dilerim. Kolay kolay kimseye güvenmemeyi öğrendim, demişti. Ailesiyle döneceğini açıklayan Gülizar'ın bu kararı herkesi sevindirmişti. Esra Erol'da dört çocuklu anne on beş yaşındaki çocuğa kaçtı. Esra Erol Gülizar herkesin beynini yaktı. A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında Kahramanmaraş'tan Hasan Karabulut katıldı. Karabulut, eşi Gülizar Karabulut'un on beş yaşındaki bir çocuğa kaçtığını söyledi. İşte herkesin beynini yakan o konu. İnanılmaz olay Esra Erol'da programında yaşandı. Kahramanmaraş'tan programa başvuran Hasan Karabulut, dört çocuğunun annesi Gülizar Karabulut'un, yirmi üç, on beş yaşındaki bir çocuğa kaçtığını söyledi.